Öyle çaresizim ki ya Rabbim. Öyle çaresizim ki Rabbim, çarelere ermiyor aklım. Bir yüzüm solgunken, isyankar öbür yanım. Öğütleri masal gibi dinliyorum, nasihatler ninni misali geliyor. Başımı sallıyorum sanki anlamış gibi. Beni takipte ızdırabım, peşimden gelir kabuslar. Kimsem yokmuş şu dünyada senden başka. Merhametine uzatıyorum ellerimi. Senin rahmetinle yıkamak istiyorum kirli tevbelerimi. Dizginle çılgınlıklarımı, affet günahlarımı. Ey affetmeyi seven Rabbim, sil gözyaşlarımı. Sen teselli et beni, serinlik sun şu bağrıma. Vardır bunda da bir hayır, hayırlı kederlerimi sen sevdir bana. Tıpkı gece saçılan yıldızlar gibi ömrüme ışık olsun, sıkıntı anında ettiğim dualar. Hüzünlerde olgunlaştır beni, cahilim, çok cahilim. Sen yolum ol, sen sonum ol, sen tut elimden, sana giden yollarda nurum ol. Dağlar kadar günahlarıma bir avuç tevbe kırıntısı getirdim. Sen derman ol şu volkanlarıma, sensiz bir yürek ne kadar boş. Affet ya Rabbel alemin. Amin Allah'ım, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, senin her şeyi kaplayan rahmetini, her şeye galip gelen kudretini, karşısında her şeyin boyun eğdiği gücünü, her şeye galip geldiğin azametini, her şeye üstün gelen saltanatını, her şeyi kuşatan ilmini ve her şeyi aydınlatan cemalinin nurunu şefaatçi yaparak senden diliyor ve istiyorum. Allah'ım, senden başka günahlarımızı bağışlayacak, kabahatlerimizi örtecek ve kötü amelimizi iyiye çevirecek birisi yok ki ondan isteyelim. Efendimiz Hazreti Muhammed ve onun ailesine ve ashabına salat ve selam olsun. Ya Rab, kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et, emaneti kabız zamanına kadar bizi emanette emin kıl.
Ey Rabbimiz! İbadetlerimizi, taatlerimizi kabul et. Şüphesiz ki sen dualarımızı işiten, niyetlerimizi bilensin. Tevbelerimizi kabul et. Şüphesiz sen tevbeleri çokça kabul edensin. Allah'ım, dinim, dünyam, çoluk çocuğum ve malımın içinde sağlık ve afiyetle yaşamamı nasip eyle. Allah'ım, kusurlarımı ört, beni korktuklarımdan emin eyle. Allah'ım, önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, üstümden ve altımdan gelecek tüm kötülüklerden sana sığınırım. Allah'ım, vücuduma sağlık ver, kulağıma sağlık ver, senden başka ilah yoktur. Allah'ım, küfürden, fakirlikten, kabir azabından sana sığınırım. Senden başka ilah yoktur. Allah'ım, benim Rabbim sensin, senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın, ben senin kulunum. Elimden geldiğince sana verdiğim kulluk sözü üzerindeyim. Yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. Bana olan nimetlerini ve bu nimetlere karşı benim günah ve kusurlarımı itiraf ediyor. Beni bağışlamanı diliyorum. Senden başka günahları bağışlayacak yoktur. Allah'ım, kederden, tasadan, acizlikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borç altında ezilmekten, düşmanlara yenilmekten sana sığınırım. Senden başka ilah yoktur. Allah'ım, bugünün önünü salah, ortasını felah, sonunu başarılı kıl. Bize dünya ve ahiret iyiliği ver. Ey merhametlilerin en merhametlisi Allah'ım! Haksızlık etmekten, haksızlık edilmekten, saldırmaktan, saldırılmaktan, hata işlemekten, bağışlamayacağın bir günaha düşmekten sana sığınırım. Allah'ım, beni en güzel amellerle, en güzel ahlak sahibi olmaya ilet. Senden başka güzel ahlaka götürecek yoktur. Allah'ım, beni kötü amel ve kötü ahlaktan uzaklaştır. Allah'ım, dinimi düzelt, evimi genişlet, bana verdiğin rızkı mübarek eyle. Allah'ım, kalp katılığından, gafletten, zillet ve meskenetten sana sığınırım.
Allah'ım, küfürden, fısıktan, nifak ve ayrıcalıktan, gösterişten sana sığınırım. Sağırlıktan, dilsizlikten, cüzzamdan, kötü hastalıklardan sana sığınırım. Allah'ım, nefsime takva ver, onu temizle. Nefsi en iyi temizleyen sensin. Nefsimin velisi ve Mevlası sensin. Allah'ım, faydasız ilimden, korkusuz gönülden, doymayan nefisten, kabul edilmeyen duadan sana sığınırım. Allah'ım, yaptığım ve yapmadığım şeylerin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, üzerimde bulunan nimetlerin gitmesinden, sağlığın ters dönmesinden, ansızın bastıracak öfkenden ve her türlü gazabından sana sığınırım. Allah'ım, yıkıntı altında kalmaktan, düşmekten, boğulmaktan, yanmaktan, ihtiyarlıktan, ölüm sırasında şeytanın beni şaşırtmasından sana sığınırım. Allah'ım, kalbimin mühürlenmesine sebep olacak tamahtan sana sığınırım. Allah'ım, kötü huy ve amellerden, heveslerden ve hastalıklardan sana sığınırım. Borç altında kalmaktan, düşman kahrından, düşmanlarımın üstüme gelmesinden ve kınamasından sana sığınırım. Allah'ım, her işimin koruyucusu olan dinimi düzelt. Geçim yeri olan dünyamı düzelt. Ahiretimi düzelt. Hayatta iken daha çok işler yapmamı nasip eyle. Ya Rabbi, bana yardım et. Beni ezme, ezdirme. Bana zafer ver, yenilgiye uğratma. Bana doğru yolu göster. Doğru yolda yürümemi kolaylaştır. Allah'ım, seni zikreden, sana şükreden, itaat eden, sana boyun eğen, daima sana yalvaran bir kul eyle. Allah'ım, tevbemi kabul buyur, beni günahlarımdan arındır, duamı kabul et, kalbimi sana yönelt, dilimi gönlümü aydınlat. Allah'ım, bize kötülük yapmak isteyeni sana havale ediyoruz. Bize tuzak kuran kimseye tuzak kur. Sana en yakın makama sahip olan ve sana hususi yakınlığı olan kullarından eyle ya Rabbi. Amin.
Allah'ım, bize haksızlık edenlerden öcümüzü al, düşmanlık edene karşı bize zafer ver. Günahlarımızdan ötürü bizi belalara düşürme ve senden korkmayan kimseleri üstümüze salma. Allah'ım, rahmetinin hakkı adına bizleri koru. Bizi ve dilimizi zikrine alıştır. Kalbimizi kendi muhabbetine tutsak kıl. Dualarımızı kabul etmekle bizi minnettar eyle. Yanıldığımızda bizleri sorumlu tutma ve hatalarımızı bağışla. Ey ismi deva, zikri şifa ve itaati zenginlik olan Allah'ım! Sermayesi ümit ve silahı ağlamak olan bize merhamet et. Allah'ım, senden doğru iman, güzel huy, afiyet ve sağlık ihsan buyurmanı diliyorum. Allah'ım, senden yardım ve kurtuluş dileyen ve huzurunda korkudan titreyerek günahlarını itiraf eden zavallı bir yoksulum. Bir zavallı kul olarak sana yalvarıyor, boynu bükük bir aciz olarak sana sığınıyorum. Ey Rabbimiz! Bize dünyada iyilik, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Allah'ım, beni ve çocuklarımı namazı devamlı kılanlardan eyle. Dualarımızı da kabul eyle. Hesap günü beni, annemi, babamı ve bütün Müslümanları bağışla. Hayat şartlarımızı kolaylaştır. Borçlarımızı ödemede kolaylık ver. Hastalarımıza şifa ver. Uzakta olanlara selamet ver. Gönüllerimize ferahlık ver. Kalplerdeki kin ve nefreti gider. Düşmanlarımıza karşı yardımcımız ol Allah'ım. Ya Rab, bize daima helal olan şeyleri nasip et ki harama düşmeyelim. İbadet ve taatında meşgul et ki günah ve isyana düşmeyelim. Lütuf ve ihsanını esirgeme ki senden başkasına muhtaç olmayalım. Ey bağışlaması bol Rabbim, beni bağışla. Şüphesiz sen çok affedicisin. Affetmeyi seversin, beni affet. Ey merhametlilerin en merhametlisi, Rahman ve Rahim olan Allah'ım! Salat ve selam, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun al ve ashabının üzerine olsun. Hamd ve sena ise alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.